Merhaba, ben Kübra Türkyılmaz, T R T Türk ekranlarında Rehber programının sunucusuyum. Türkiye'ye taşınalı bir sene oldu. Bir sene öncesine kadar doğduğum, büyüdüğüm Almanya'da geçirdim Ramazanları. O sebeple Ramazan e, hatıralarıma gitmek gerekirse Almanya'ya dönmem gerekecek. İlk hatıralarım anneannemin, dedemin evinde sahura e, yetişkinlerin kalktığını ve bir sofra hazırladığını gördüğüm zamanlardı. Herhalde herkesin anısı ve dünyadaki bütün Müslümanların anısı da bu şekildedir diye tahmin ediyorum. Onun dışında Ramazan anıları dediğim zaman illaki aklıma Almanya'da özellikle camilerde buluşulur e, iftar için, teravih için. Yine bunlar geliyor aklıma. Hafta sonları gençler bir araya gelirler ve genç yaşımızda da artık bu iftarları, bu teravihleri organize eden tarafta olmak da yine çok heyecan vericiydi. Ailemizle geçirdiğimiz Ramazanlar yine çok güzel ve bizim her zaman olmazsa olmazımız e, maalesef Almanya'da biliyorsunuz gayrimüslimlerle yaşıyoruz ve onlara sürekli orucun neden emrolunduğunu, orucun ne manaya geldiğini, oruçta neler yapıldığını her zaman bir tarafta sadece amel eden Müslüman olmakla birlikte bir taraftan da açıklayan Müslümanlar olmak zorundaydık. Çünkü yaptığınız şeyin sebebini soruyordu haliyle arkadaşlarınız, öğretmenleriniz ve bunun için de bir duruş sergilemeniz gerekiyordu. Velhasıl biz e, bilinçli Müslümanlar olmak da zorundaydık bir tarafta. Güzeldi, bu anılar bize çok güzel şeyler kattı, güzel tecrübeler de edinmiş olduk. Tecrübelerimden ya da hatıralarımdan bir diğeri de belediyenin organize ettiği, bir vakfın organize ettiği belediye iftarıydı. Bu iki bin on dört yılındaydı diye tahmin ediyorum, öyle hatırlıyorum. Eski Cumhurbaşkanı'nı çağırmıştık ve eski Cumhurbaşkanı'nın gelmesinden öte bedava çay var mı diye sormuştu ve benim en komik bence Ramazan anılarımdan bir tanesidir. Eski Cumhurbaşkanı'nın bedava çay var mı sorusu. Bunun dışında pandemide geçirdiğimiz, hep birlikte ailece geçirdiğimiz Ramazan benim için en önemli hatıralardan bir tanesidir. Çünkü Ramazan bana göre yardımlaşmanın da en yoğun yaşandığı zamanlardan bir tanesidir. İşte zekat, fitre, sadakalarımızın da yoğun olarak verdiğimiz bir zaman olduğu için belki de yardımlaşmaya en başta başlamamız gereken ailemizden başladığımız da bir yerdir, bir zamandır. Ee, pandemide biz şöyle yapmıştık, yedi kişiyiz ailede ve haftanın da yedi günü var biliyorsunuz. Annemize bu sorumluluğu tek başına vermektense her birimiz bir günü üstlenmiştik ve Ramazan ayı boyunca dört gün, yani her hafta bir gün birimiz yorulmuştuk. Çok eğlenceli olmuştu. Aslında hepimizin de hem yardım etmiştik birbirimize hem de birbirimizin potansiyelini görmüştük. O anlamda da güzel bir tecrübe olmuştu. Ve yardımlaşmayı da En çekirdek ailede başlatarak güzel bir tezahürünü görmüş olmuştuk aslında o dönemde. Benim için böyle hayatımdaki en güzel Ramazan ne zamandır derseniz pandemide yaşadığımız, birbirimize yardım ettiğimiz, destek olduğumuz Ramazan'dı diyebilirim. Onun dışında son bir yıldır Türkiye'deyim. Türkiye'de çok daha farklı olduğunu gördüm. Türkiye'deki heyecan herhalde Almanya'dakinden çok daha farklıymış, onu gördüm. E, Almanya'da herhalde azınlık olmanın da verdiği heyecan, işte farklı ülkelerden Müslümanların da bir araya gelmesi çok güzel tecrübelerdi. Ben de Ramazan'a dair hatıralarımı bu şekilde paylaşmak istedim sizinle. Çok teşekkür ederim.